Karagöz'le Hacivat. Ses Yarışması. Seslendiren Vural ARISOY.
Oo, hay hak. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ah ah, benim bir arkadaşım var. O da buraya gelse o ne güzel sizi güldürür, eğlendirir. Karagöz'ümün eli temiz, yüzü temiz, muhabbeti tatlı. Ya Karagöz'üm, burada senin bana cevap vermen lazım.
Vallahi Hacivat, cevap verecek hiçbir halim yok.
Allah Allah. Hayırdır, ne oldu?
Moralim bozuk ya. Keyfim yok Hacivat.
Hayırdır Karagöz'üm, anlat, bir şey mi oldu?
Yahu daha ne olsun? Koronadan her yer yıkılıyor. Bak memleketler kapanıyor. İş güç yok. Yahu eskiden ben zaten zar zor geçiniyordum. Şimdi bu korona çıktı. Hiç iş bulamıyoruz efendim. Ne olacak böyle bilmiyorum yahu.
Doğru, haklısın. Allah herkese yardım etsin.
Ya bir taraftan virüs kapmayalım diye uğraşıyoruz. Bir taraftan da aç karnımızı doyurmaya çalışıyoruz.
Zor efendim, zor.
İyi zor da ne yapacağız efendim?
Canım efendim, birkaç yardım programı var, onlara başvurmadın mı?
Ya vurdum vurdum söyledim. Eşe dosta da söyledim. Hatta PayPal'dan hesap açtım. Bana yardım edin. Efendime söyleyeyim işte beni destekleyin filan ama e, yok yani hiç kimsenin bir şey dediği yok.
Ee, herkes kendi derdine düştü efendim.
Canım herkes kendi derdine düştü de arkadaşını, dostunu, kardeşini unuttu mu? Hepimiz birbirimize sahip çıkmamız lazım değil mi?
Haklısın efendim, haklısın. Bak benim aklıma bir şey geldi. İstersen onu yapabiliriz.
Ne geldi ya söyle, her şeyi yaparım ben şu devirde.
Canım efendim, şimdi herkes evde oturuyor ya. Artık her şey online. Toplantılar, görüşmeler, konuşmalar bile online yapılıyor.
Ya biliyorum Hacı Cavcav. Geçen de bir arkadaş bana mesaj attı. Dedi ki Zoom'dayız akşam gel. Ya bu Zoom neresidir ben de bilemedim. Oğlana sordum. O gösterdi, böyle online bir şeymiş.
Evet efendim, evet. Ben de diyorum ki madem herkes evde, biz de online bir yarışma yapalım.
He, ne yarışması?
Canım efendim, böyle bir eğlence, şarkı yarışması.
He, nasıl yapacağız peki?
Efendim diyeceğiz ki korona günleri. Gelin yeteneğinizi bizimle paylaşın. Birinci olana beş yüz euro ödül.
Yahu madem bu kadar param var yarısını bana versene ya.
Canım bende para yok. Bu gelenlerden yarışmaya girmeleri için para toplayacağız. Onlar da meşhur olmak için yarışmaya katılacaklar.
Allah Allah. Kim verir ya parayı?
Efendim devir meşhurluk devri, devir tanınma devri. Görmüyor musun? Herkes YouTube kanalı açıyor. Sosyal medyada yemeğini paylaşıyor, elbisesini paylaşıyor. Aman beni beğensinler, aman takip etsinler. Onun için her gelenden biz yüz euro kayıt parası alacağız. Ondan sonra bir yarışma yapacağız. Birinci olana da beş yüz euro diyeceğiz.
Ee, vallahi güzel iş ya. İyi de ben ne yapacağım?
Efendim programın sunucusu sensin. Sen Karagöz'sün. Tanınan bilinen insansın. Herkes seni biliyor.
Ya ben becerebilir miyim?
Yahu konuşacaksın sadece, bir şey yok.
İyi tamam. E ne yapacağız şimdi?
Sen bir şey yapmayacaksın efendim. Ben gideyim birkaç yere mesaj bırakayım. Bir afiş hazırlayayım. İnternetten orayla burayla paylaşayım. Ondan sonra gelsin yarışmacılar.
Aa, ne güzel işmiş ya. İyi tamam, ben bekliyorum.
Tamam efendim, bekle bekle. Ben hemen paylaşıyorum. Bir tweet atayım. Bir de Facebook'tan mesaj attım mı tamamdır bu iş.
Allah Allah, zaman ne kadar çabuk geçiyor ya. Bizim zamanımızda biz kuşlarla haberleşirdik. Şimdi cıp bir mesaj oldu bitti.
Merhaba, hayırlı günler dilerim.
Sağ olasın, sağ olasın.
Duydum ki bir yarışma yapıyormuşsunuz.
He, doğru doğru, bir yarışma var. Aa, ne çabuk duydun ya, kim söyledi?
Hacivat Efendi mesaj attı. Telefonumda gördüm. Onun için geldim. Sesine güveniyorsan bu yarışmaya katıl dediler. Ben de katılmaya geldim.
<laughs> İlk balık oltaya geldi. <laughs>
Ne buyurdunuz efendim? Anlayamadım.
E, şey buyurdum. E, bu yarışmaya katılmak için yüz euro vermen lazım.
Yüz euro mu?
Oho. E, yani ama olmazsa olmaz tabii. Parası olmadan olur mu? Hiçbir şey bedava değil.
Haklısınız ama bu biraz fazla değil mi?
Canım yüz euro vereceksin, meşhur olacaksın. Daha ne istiyorsun ya? Kaç tane sosyal platformla anlaşma yaptık biz.
Anlıyorum ama muhterem anneciğim bana günde on euro harçlık veriyor. Daha fazla değil.
Ee, ne, ne yapacağız o zaman?
Acaba ben biriktirip size taksitle ödesem olur mu?
Olur olur. otuz beş sene sonra ödersin. Sıkıntı yapma.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Dalga mı geçiyorsun ya? Olur mu öyle şey? Aa, Hacivat kızar. Paran olunca gel. Hadi git, git.
Tabii. Siz de haklısınız. Zaten beni kimse sevmiyor. Hiç kimse yeteneğimi fark etmiyor. Yalnızım dostlarım, yalnızım, yalnız.
Ya dur ya, hemen ağlama ya. Aa, adama bak ya. Gel Beyzadem, gel gel, tamam. Dediğin gibi olsun. E, kayıt yaptırmadan önce yeteneğin ne onu söyle bakalım.
Efendim, paşa babacığım bana musiki dersleri aldırmıştı. Eğer siz de müsaade ederseniz bir eser icra etmek isterim.
Ee, öyle mi? Tamam söyle. Hem bu bir deneme olur yani. Öyle yaparız. Yoksa kayıt değil yani. Çünkü para vermen lazım.
Anlıyorum efendim. Bu eserin bestekarını hatırlayamıyorum ama güftesi bana ait.
İyi iyi çıkar da o zaman köfteleri yiyelim. Ne saklıyorsun ya?
Anlayamadım efendim. Ne buyurdunuz? Ne köftesi?
Köfte yaptım da getirdim dedin ya.
Köfte demedim efendim. Güfte dedim, güfte. Yani şarkının sözleri bana ait. Hazin bir olay neticesinde kalemimden dökülüverdi.
İyi, madem öyle hadi başla bakalım.
Her şeyimi birer birer el koyarak götürdüler. Hacizciden daha beter. Eski dostlar, eski dostlar. Nişanlımı Osman aldı. Kitaplarım Cem'de kaldı. Cüzdanımı Tolga çaldı. Çarptı beni eski dostlar. Ben heladayken çıkmışlar, garsona not bırakmışlar. Hesabı bana yıkmışlar. Ah ulan ah, eski dostlar.
<laughs> Çok acıklıymış ya. Tamam ya tamam, sen zaten para verme. <laughs> Taksitle de ödeme ya.
Ne kadar da iyisiniz. Müsaadenizle ben artık gideyim.
Tamam tamam sen git, biz seni ararız, biz seni ararız.
Evet Allah be.
Ne oluyor ya?
Anamı kesen ben, babamı kesen ben, kaynanamı lime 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 doğrayan yine ben.
Maşallah ya, hayırlı evlat.
Evet. Nerede bu yarışma ya?
Burada burada Beyzadem, gel gel, yarışma burada da programın süresi doldu.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Canım bir şey yapmayacağız. Bir dahaki bölümde sen olacaksın, merak etme.
İyi hadi bakalım.
Efendim her ne kadar sürçülisan ettiksek affola. Bir dahaki bölüme devam ediyoruz, unutmayın ha.